Antalya'da yoğun yağışlardan ötürü meydana gelen sel felaketi dolayısıyla öncelikle Antalya'mıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Selden etkilenen tüm vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi tekraren sunuyorum. Ayrıca geçen hafta alınan bir karar gereği İstanbul Üniversitesi ve bazı üniversitelerin halka açılmasına çeşitli değerlendirmeler oldu. Öğrencilerin ve ailelerin haklı güvenlik endişeleri gündeme geldi. Geçmişte bazı üniversite kampüslerinde yaşanan benzer olaylar dikkate alındığında bu haklı güvenlik endişelerinin iktidarımız ve devletimiz tarafından dikkate alınması gerektiğini düşünüyoruz. Üniversitelere halka açmak elbette kulağa hoş gelen deyimlerdir ama sokaklarımızın bile artık güvenli olmaktan çıktığı bir dönemde gençlerimizin eğitim kalitesi ve huzurunun popülizme kurban edilme endişesini de taşıdığımızı ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bu kararı verenlerin gerekli önlemleri almaya ve bu hususta aklı selimle tekrar bir değerlendirme yapmaya davet ettiğimizi tekrar ifade ediyorum.